Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3. sınıf hayat bilgisinde ortak kullanım alanlarımız 2 videosuyla karşınızdayız. Önce bir yoklama alalım. Yoklamayı nasıl alacağız? Tabii ki de like ile alacağız. Likelayacaksınız. Biz de kimlerin burada olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kimler burada? Hemen birkaç yorum okumak istiyoruz. Yüzlerce öğrenci bizi şu anda Türkiye'nin dört bir tarafından izliyor. Biz hazırız. Siz de hazırsanız birazdan dersimize başlayacağız arkadaşlar. Evet, Hatice Bilen burada. Bakalım başka kimler aramızda? Zehra buradaymış. Evet, Murat Ay buradaymış. Demet Tok buradaymış. Harika Tilki buradaymış. Kral mıyım? Neyim ben diyor. Evet, o da buradaymış. Yusuf Mirza Şahin buradaymış. Arkadaşlar Esra Baytartaş buradaymış. Murat Karaböcek buradaymış. Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki buradasınız. İnanılmaz güzel bir ders başlıyor diyoruz. Bugün neler öğreneceğiz hocam ya? Evet, bugün inanılmaz güzel bilgiler öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bugün canlı yayında neler öğreneceğiz? Ortak kullanım alanları nedir? Şimdi ortak kullanım alanı nedir? Daha önceki videomuzda bundan bahsetmiştik. Bugün yine üstünden tekrar bir şekilde geçeceğiz. Parklar, stadyumlar, otobüsler gibi ortak kullanım alanlarında nelere dikkat etmemiz gerekmektedir? Hocam ben otobüse biniyorum. Nelere dikkat etmem gerekiyor acaba? İşte bugün bunların cevabını öğreneceksiniz arkadaşlar ve hemen konumuza başlayalım. Bu arada bugünkü dersimizde işlediğimiz konuyu Milli Eğitim kitaplarınızdan Hayat Bilgisi sayfa işte 130, 132, yine Evren Hayat Bilgisi kitabınızdan 136, 137 arasındaki bölümden de ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Hepinizin adını okuyacağım. Bu arada en çok gittiğiniz ortak kullanım alanını lütfen yoruma yazın diyorum arkadaşlar. Yani tabii ki de okula gidiyoruz ama okulun dışında ormanlara çok gidiyorum ben hocam. Çok piknik yapıyoruz. İşte hocam ben durakta otobüslere çok biniyorum. İşte caddede dolaşıyorum. Ben stadyumda maça gittim. Gittiğiniz bir ortak kullanım alanını, lütfen yoruma yazın. Evet, şimdi başka insanlar ile birlikte kullandığımız alanlara ortak kullanım alanı denir. Ortak kullanım alanları denir. Evet. Demek ki neymiş? Ortak kullanım alanları başka insanlar için, başka insanlarla birlikte kullandığımız alanlardır. Bu arada bakıyorum da evet, Ahmet yoklamaya katılmış, hemen likelamış. Mehmet yoklamaya katılmış. Şirin yoklamaya katılmış, bak likelamış. Likelayanları şu an an be an görüyorum arkadaşlar. Lütfen yoklamaya katılın. Yoklamaya katılmak çok basit. Bir like'a basacaksınız. Kaç öğrencimiz burada? Biz de hemen görmüş olacağız. Peki. Ortak kullanım alanlarımıza örnekler verelim. Şimdi okullar, ormanlar, duraklar, stadyumlar, otobüsler, caddeler, bunların hepsi ortak kullanım alanlarımız arasındadır. Bunun dışında kütüphaneler, tiyatrolar, pazarlar, spor salonları, caddeler, sokaklar, bunlar da yine ortak kullanım alanlarımızdadır. Ortak kullanım alanlarında mutlaka hijyenimize, temizlik kurallarına dikkat edeceğiz arkadaşlar ve özellikle tuvaletleri ne yapacağız? Temiz bırakacağız. Evet, bakalım Kimler like'lıyor bizi? İnanılmaz derecede like'layan öğrencilerimiz var. Evet, Zehra likelamış. Bakalım Ahmet de likelamış bizi. Bakalım başka kimler? Evet, Fidan da bizi likelamış. Evet, inanılmaz derecede bir sürü öğrencimiz bizi like'lıyor ve yoklamaya katılıyor ve ben de burada kimlerin yoklamaya katıldığını görmüş oluyorum. Evet, Emir Osman Bütün de like attım diye yazmış. Evet Emir'cim hemen seni de gördüm ve yazdım. Yoklamada hemen sen de varsın diyoruz. Evet, Bera Kincal, hocam adımı okur musun diye okudum Beracığım. Seni de daha önceki yayınlardan da tabii ki de biliyorum ve yayınlarımızı şiddetle takip ediyorsun. İnanılmaz derecede mutluyuz. Demet Tok burada. Rüya gibi burada. Fikriye Çınar evet like atmış. Evet Fikriye, hemen senin de like'ını buraya aldık. Yoklamamızı almış olduk. Tuğba Er merhaba demiş. Hasan Yiğit Bayer burada yine. Aylin Elmas burada. Evet arkadaşlar, mesela Dilara Gülgönül cadde demiş. Evet arkadaşlar, siz de demek ki caddede bulunuyormuşsunuz. O da bir ortak kullanım alanı. Şimdi okullardan bahsetmiştik. Okulda ne yapacaktık arkadaşlar? İşte sınıfta top oynamayacaktık mesela, değil mi? İşte sınıfta top oynamayacaktık. Sıralarımıza iyi bakacaktık. Sıralarımıza iyi bakarsak ormanlarımızı da korumuş oluyorduk. Hocam bir dakika ya, sıralarımıza iyi bakarsak, sıralarımızı temizli, özenli bir şekilde kullanırsak nasıl ormanları korumuş oluyoruz? Çünkü arkadaşlar ormanlar sıraların, masaların yapılması için ham maddedir. Ham madde kaynağıdır ağaçlarımız. Onlar sayesinde yapılır ve biz onları ne kadar iyi kullanırsak o kadar da az ağaç kesilir. Bakın bu da mesela bir tahta diyoruz. Evet, şimdi parklardan başlayalım. Ortak kullanım alanlarımızda çocukların en çok sevdiği parklardan. Tabii bu ara parklara çıkamıyoruz ama bu günlerde bitecek ve çok güzel bir şekilde parklara çıkacağız. Tabii o küçük sevimli dostlarımızla birlikte beraber paylaşacağız. Bu ara kediler işte kaydıraktan böyle hop kayıyor. Salıncağa bu ara kediler biniyor. İşte köpekler bazen böyle tahterevalliye çıkıyorlar. Ama olsun. Biz de ileride tekrardan bu günler bitince parklara gideceğiz ve istediğimiz gibi hareket edeceğiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi en çok kullandığımız ortak kullanım alanlarımızdan biri de parklardır. Parkın içerisindeki kaydıraklar, salıncaklar, banklar ve benzeri, yani buna benzer eşyalar hepimizin ortak malıdır. Kamu malıdır. Yani devletin malıdır. Hepimizin vergileriyle bunlar alınır. Hepimizden böyle bir kuruş ondan, bir kuruş ondan, 1 lira ondan, 2 lira ondan alınır ve ne olur? Hepimizin kullanacağı bu güzel parklar oluşur. Peki ne yapacağız? Bir kere parklarda, banklara otururken özenli bir şekilde oturacağız. Ayaklarımızı uzatmayacağız. Orada hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Ve parkları, özellikle bankları kirletmeyeceğiz, değil mi? O yüzden ne yapacağız? Bankları özenli bir şekilde, tabii ki de buraya bir ok yapalım. Bankları özenli bir şekilde kullanacağız. Çevremizi temiz tutacağız. Öyle yerlere çöp möp atmayacağız arkadaşlar. Yerlere çöp atmak gerçekten çok kötü bir şey. Her parkta ne olur? Mutlaka bir çöp kovası olur ve bu çöp kovasına biz çöpümüzü atacağız diyoruz. Peki başka?
Oyun araç ve gereçlerimize zarar vermeyeceğiz. Yani bilerek kamu malına zarar vermek suçtur arkadaşlar. İnanılmaz derecede kötü bir şey. Ama bilmeden böyle kazara bir zarar verdiyseniz de bu yine telafi edilebilir. Ama bilerek zarar vermek çok büyük suçtur. Bilerek zarar veren arkadaşlarımızı lütfen uyaralım. Böylece başkalarının hakkına da saygı göstermiş oluruz. Mesela bizim orada çok güzel bir park var. Ben küçükken hep orada oynardım. Ne oldu? Ben büyüdüm. Şimdi yeni çocuklar orada oynuyorlar. Ben temiz özenli kullandığım için aynı parktan diğerleri de faydalanıyor ve ne oluyor? Başkasının hakkına da saygı göstermiş oluyorum arkadaşlar. Evet, bakalım. Kimler yorum atmış? Kimler bizimle birlikte? Kimler hangi ortak kullanım alanlarını kullanıyor? Ve kimler nerelerden bizleri izliyor? Evet. Şimdi Ali Efe buradaymış. Ali'cim merhaba. Ayşe buradaymış. Ayşe'cim merhaba. Salih Akkuş buradaymış. Merhaba Salih'cim diyoruz. Eray Özkaya buradaymış. Merhaba Eray Özkaya. Barış Aydoğdu merhaba demiş. Merhaba Barış'cığım. Salih Akkuş. Hocam adımı okur musun? Salih Akkuş. Evet, okuduk zaten hem de iki defa. Kerem Kaya, Nisa Aslan. Hepinizi çok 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 seviyoruz arkadaşlar ve inanılmaz derecede çok güzel, verimli bir video geçiyor. Verimli bir dersimiz geçiyor. 200'ün üzerinde inanılmaz öğrencimi. Burada ve tuvaleti ortak kullanım alanlarında kullananlar varmış. Evet arkadaşlar, tuvaletlerde ne yapacağız? Tuvaletlerde güzel bir şekilde kullandıktan sonra bulmak istediğimiz gibi bırakacağız. Temizlik, hijyen kurallarına uyacağız. Peki. Başka ortak kullanım alanlarımız. Şimdi siz bu ara çok otobüs kullanmıyorsunuz zaten ama büyüyünce daha çok otobüs kullanacaksınız. Okula serviste gidiyorsunuz veya yürüyerek gidiyorsunuz ama otobüsü mutlaka ne yapacaksınız? Büyüdüğünüz zaman kullanacaksınız. Peki otobüs durakları ve toplu taşıma araçlarına bakalım. Genellikle yetişkinler kullanır. Az önce bahsettim ama büyüyünce sizler de tabii ki de daha çok kullanacaksınız. Genellikleydi bu. Otobüste koltukları özenli kullanmalıyız. Öyle koltuğa ayağımızı basmayacağız. Koltuğu işte herhangi bir şekilde yırtmayacağız. Koltuğun üstünde böyle yazımaz işte böyle kalp malp bunları yapmayacağız arkadaşlar. Onlara iyi bakacağız. Ondan sonra yine şimdi otobüslerde böyle bir işte direkler var ve bu direklerin üstünde böyle ellerin tuttuğu, ellerimizin işte ayakta kalanların elleriyle tutunduğu tutamaklar var. Bu tutamakları ne yapacağız? Yırtmayacağız. Böyle asılıp kırmayacağız değil mi arkadaşlar? Bunlar kamu malıdır. Hepimizin ortak malıdır ve tabii ki de evet Demet Tok soru da soracağım. Bunu da söyleyeyim. Bu arada sizin yorumlarını da okuyorum. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Özenle temiz bir şekilde çözeceğiz. Evet Adem Coşar, konu videonuzdan hemen sonra soru çözümü gelecek. İnanılmaz güzel sorularımız var. Evet bakalım başka kimler burada? Evet Aylin Elmas Ankara'danmış. Merhaba Aylin'cim. Oyun Adamı İstanbul'dan. Oyun Adamı hangi oyunları oynuyorsun? Bu arada diğerleri de hangi oyunları oynadığını diğer arkadaşlarımız da lütfen yazsınlar. Bu arada lütfen Derste olanlar like'larsa çok çok sevineceğim. Çünkü like attığınız zaman yoklamaya katılıyorsunuz ve ben bakıyorum ki aa bak bu öğrencimiz de katılmış. Mesela bak az önce kim attı? Aa bak Melisa attı. Melisa, aa Funda. Funda da hemen ne yaptı? Az önce Funda bir like attı ve ben Funda'yı gördüm. Ve böylece ne oldu? Derste olduğunu anlamış oldum diyoruz. Evet, şimdi stadyumlar. Stadyumlarda sandalyeleri özenli bir şekilde kullanacağız. Öyle sandalyeleri kırmayacağız. Sandalyeleri ayaklarımızla basmayacağız. Oturacağız, sandalyelerimizi sandalyeye oturacağız ve özenli bir şekilde kullanacağız. Ve güzel güzel böyle maçlar, işte müsabakalar izleyeceğiz. Yerlere asla çöp atmayacağız arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Çünkü bizden sonra da orada başka müsabakalar olacak. Orada insanlar ne yapacaklar? İşte çeşitli etkinlikler yapacaklar. Bu çöpleri atmayacağız. Ve tuvaletleri temiz kullanacağız. Hijyen kurallarına özen göstereceğiz. Özellikle bu zamanda çok önemli. Bol köpüklü, bakın bol köpüklü sabunla ellerimizi ne yapacağız? Ellerimizi en az 20 saniye yıkayacağız. Bakın bu çok önemli. Ellerimiz en az 20 saniye bol köpüklü sabunla böyle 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 ne yapacağız? Yıkayacağız ve tertemiz olmuş olacağız ve hijyen kurallarına böylece de dikkat edeceğiz. Aynı zamanda virüslerden de korunmuş olacağız arkadaşlar. Oo, Brawl Stars oynayanlar var. Kaç adet kupanız var? PUBG oynayanlar var inanılmaz derecede. Ama Brawl Stars daha çok bu arada var. Tonguç vurdu, gol oldu demiş. Evet, inanılmaz derecede hop vurduk. Gol oldu. Evet, şimdi ortak kullanım alanları. Ormanlar. Şimdi ormanlar bizim için çok değerli ve çok önemli. Türkiye'de en fazla orman Karadeniz bölgesinde var. Çünkü yağışlar fazla. İnanılmaz derecede. Sulak alanda orman çok. Orman alanlarında bir kere ateş yakmayacağız. Eğer ateş yakacaksak da ağaçlara en uzak yerlerde ateş yakacağız ki, yani mesela atıyorum işte burada bir ağaç olacak, burada bir ağaç olacak, şurada. Ama gidip ağacın dibine hemen ateş yakmayacağız. Ateş yakmamız gerekirse de ağaçlardan uzakta olan bir yere ateş yakacağız ve kontrollü, çok küçük bir yerde olacak bu. Gerekirse, yani önemli olan ateş yakmamak, ama ateş yakmak gerekirse de yakılan ateşi mutlaka ne yapacağız? Böyle sular döküp bu ateşi söndüreceğiz. Yoksa ormanlarımız maalesef yanabilir ve çok kötü zarara uğrayabiliriz. Ormanlarımız bizim canımız, ciğerimiz. Onlar da canlı bizim gibi diyoruz. Yerlere çöp atılmamalı. Yerlere zaten çöp kesinlikle atmayacağız. Cam attık mesela. Aa, ne kadar kötü bir şey. O cam, güneş geldi. Güneşten böyle bir güneşimiz var. Böyle ışın geldi. O camı ne yaptı arkadaşlar? Cam mercek görevi görüp ısıyı çok daha fazla iletip yangın çıkartabilir. Lütfen yerleri çöp atmayacağız. Çöpleri çöp kutusuna atacağız diyoruz. Ağaçlara da yazı yazılmamalı. Bakın ağaçlara yazı ya işte böyle kalp atanlar var. İşte böyle seni seviyorum falan yazanlar var. Hayır. Yok öyle bir şey. Ağaçlara zarar vermeyeceğiz arkadaşlar. Sevgimizi ne yapacağız? Başka türlü göstereceğiz. Niye ağaçlara yazı yazıyoruz ki? Çünkü yani bir canlı başka bir canlıya sevgisini göstermek için başka bir canlının ne yapacak? Başka bir canlıya zarar vermeyecek. Bunlar bizim için çok son derece önemli. Peki Bunlardan da bahsettik ve şimdi ortak kullanım alanları ile ilgili bakalım. Evet, şimdi konumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama hiçbir yere gitmiyorsunuz çünkü soru çözüm videomuz var. Bu arada bakalım kimler burada. Evet. Tonguç ormanları çok sever diyor. Hepimiz ormanları severiz. Yangın kaçın diyor ama hayır, yangın yok. Yangın çıkmayacak. Evet, Murat Ay. Selam diyoruz Murat Ay'a. Oyun Adamı selam veriyoruz. Ve Ercan Çelik, Ercan Çelik'e de selam veriyoruz. Yine bakalım Adem Coşar burada. Muhammed Can Polat burada. Duru E. Cal burada. Demet Tok burada. Hepinize çok çok selamlar gönderiyoruz arkadaşlar ve ortak kullanım alanları. Şimdi ortak kullanım alanlarımızı koruyacağız ve ortak kullanımda kurallara uymayanları da düzgün, güzel bir dille uyaracağız. Lütfen böyle yapmayın diyeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Bunlar bizim için çok önemli. Özel eşyalarımızı kullanırken de gösterdiğimiz özeni ortak kullanım alanlarında da göstereceğiz. Yani siz bir telefonunuzun kirlenmesini, kırılmasını istemezseniz, istemiyorsunuz değil mi? Evet, istemezsiniz tabii ki de. İşte bu şekilde okuldaki sıralarımızın da kırılmasına izin vermeyeceğiz. Böylece ne yapacağız? Kamu malına zarar vermemiş olacağız. Devletimizin malına zarar vermemiş olacağız. Çünkü bunlar hepimizin vergileriyle oluşuyor. Kendi kendimizi zarara sokmuş oluruz. Ve ülkemiz ekonomik olarak zarara uğrar, gelir kaybına uğrar. Mesela biz sıralarımıza çok kötü zararlar verdik ve bu sıralarımıza verdiğimiz zararlar sonucunda ne olacak? Ülke ekonomik zarara uğrayacak. Çünkü o sırayı tekrardan yapmak için para harcanmış olacak. Bu arada arkadaşlar inanılmaz derecede like'lar artmış durumda ama hala yoklamaya katılmayanlar var. Bakın bir 30 tane kaybımız var. Lütfen yoklamaya katılalım. Beğenilerimizi de like'larımızı da atalım. Ben bilmiyorum şimdi arkadaşlar kimler aramızda kimler aramızda değil. Hepinizi görmek istiyorum. Evet, hadi soru çözümü diyorsunuz. Hiç acele etmeyin. Hiç heyecan yapmayın. Şimdi birazdan soru çözümüne başlayacağız. Peki bugün neler öğrendik? Bugün başka insanlarla birlikte kullandığımız alanlara ortak alanlar denildiğini öğrendik arkadaşlar. Yine bakalım parklar, ormanlar, stadyumlar ve otobüslerde nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğrendik. Tabii buralarda artık nelere dikkat etmemiz gerektiğini çok iyi bir şekilde sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Peki özel eşyalarımızı kullanırken gösterdiğimiz özeni ortak kullanım alanlarında da göstermemiz gerekir diyoruz. Ve şimdi hiç vakit kaybetmeden soru çözümüne geçeceğiz. Hadi bakalım, hadi biraz daha odaklanalım, biraz daha yüklenelim. Önce bir güzel bir çoktan seçmeli sorumuz var. Ardından doğru yanlış sorularımızla çalışmamız devam edecek. Bu arada bilenlerin isimlerini de buraya yazacağım diyorum. Ve soru çözümümüze geçeceğiz. Soru çözümümüze geçmeden evet zeka sorusu diyor. Evet Aylin Elmas, zeka sorusu da isterseniz bir dahaki sefere sizlere zeka soruları da hazırlayabiliriz. Ve çok güzel bir şekilde soruları göndeririz. Evet, kral mıyım neyim ben? C demiş. Ya daha soruyu görmedin lütfen. Soruyu gördükten sonra C diyelim. Evet.
Evet, inanılmaz derecede evet, bakalım kimler varmış aramızda. Evet, Serkan Altınoluk aramızdaymış. Adem Coşar aramızdaymış. Gül Atakan aramızdaymış. İnanılmaz derecede öğrencilerimiz, herkes aramızda ve geldik soru çözümümüze diyoruz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuz. Bu soruyu doğru bilen öğrencilerimizden 1, 2, hiç değil 3 tanesinin ismini buraya yazacağım diyorum ve hemen sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki öğrencilerden hangisinin temizlik ve hijyen kurallarına dikkat ettiği söylenemez? Bakalım kimler? Evet, gördüğümüz gibi öğrencimiz muz yemiş. Afiyet olsun, bal olsun, şeker olsun diyoruz. Ne yapacak? Muzu çöp kutusuna atıyor. Bravo. Hijyen kurallarına uymuş. Ve Tonguç bak ne yapıyor? Çok güzel bir şekilde ellerini benim dediğim gibi böyle yıkıyor. Az önce nasıl ellerinizin yıkaması gerektiğinden de bahsettik yani. Ve buna da bravo diyoruz. Ama bakın hapşu. Şimdi bakın elinizde bir selpak, peçete, bez yoksa ne yapacaksınız? Hapşırdığınız zaman şöyle dirseğinizin içini yüzünüze götürüp ağzınızı öyle kapatacaksınız arkadaşlar. Ve hijyen kurallarına böylece uymuş olacaksınız. Lütfen, lütfen diyoruz. Ve burada tabii ki de hijyen kurallarına uyulmayan C seçeneği 3 ve doğru bilenleri şimdi okuyacağım. Ve 3 kişinin ismini buraya yazacağım. C butonu çökmüş durumda şu anda zaten. Hemen bakalım. Oyun adamı C demiş. Oyun adamı seni kutluyorum. Hemen buraya yazıyorum. Oyun adamı, oyun adamına da hemen 2 yıldız verelim. Devam edelim. Asuman Arslan C demiş. Asumancığım seni de kutluyorum. Hemen yazalım. Evet, Asuman Arslan. Asuman Arslan sana da hemen yıldız vermiş olalım. Bakalım Eray Bayrak C demiş. Evet Eray'cığım seni de tebrik ediyorum. Hemen Eray Bayrak. Evet Eray sana da şöyle bir iki tane yıldız gönderelim. Ve bakalım kimler? Ümit Dolu bilmiş. Ümit inanılmaz derecede seni tebrik ediyorum. Bakalım Kıvanç Tığ bilmiş. Başka Mehmet Emin Eli Güzel bilmiş. Toprak Galatasaray bilmiş. Züleyha Yalvaç bilmiş. Alperen Sermikli bilmiş. Yasin Akkuş bilmiş. Hatice Bilen bilmiş. Eren Canlı bilmiş. İnanılmaz derecede öğrencilerimizin hepsi bu soruyu bilmiş. Yani bununla ilgili bir anket yapsaydık kesinlikle şöyle olacaktı. %100 C seçeneği çıkmış olurdu diyoruz. Ve geldik doğru yanlış sorularımıza. Hadi bakalım. İlk sorumuz doğru mu yanlış mı? Bu soruyu doğru bilen bir öğrencimizin ismini de buraya yazacağım. Dışarıda hapşırırken ağzımızı kapatmamıza gerek yoktur. Dışarıda hapşırırken ağzımızı kapatmamıza gerek yoktur. Nasıl gerek yok ya? Az önce sabahtan beri neden bahsediyoruz arkadaşlar? Dışarıda hapşırırken ağzımızı kapatacağız. Eğer bir mendil, peçete bulamazsak ne yapacağız? Dirseğimizin içiyle kapatacağız. Bu tabii ki de dışarıda hapşırırken ağzımızı kapatmamıza gerek yoktur. Yanlış. Tabii ki de kapatacağız. Bakalım.
Kimler yanlış cevabını vermiş? Evet, ilk bilenler gelmeye başladı ve ilk bilenlerden bir kişinin ismini ben buraya şimdi yazacağım ve doğru bilenleri de söyleyeceğim. Bakalım kimler yanlış demiş. Evet, şimdi hızlı bir şekilde cevaplarımız akıyor ve bizler güzel bir şekilde cevaplarımıza bakacağız. Ve ilk bilenlerden biri Gürkan Aktaş'mış. Gürkan'cığım seni tebrik ediyorum ve Gürkan Aktaş'ın ismini yazıyorum. Başka kimler bilmiş? Harika Tilki bilmiş. Eslem Sarıbaş bilmiş, Ömer Gökçe bilmiş, Arzu Uz bilmiş. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Okuldaki araç ve gereçleri kullanmak hakkımızdır. Evet arkadaşlar, okuldaki araç ve gereçleri kullanmak bizim hakkımızdır ve inanılmaz derecede bunları korumada sorumluluğumuz vardır. Toplu taşıma araçlarında yaşlı, hamile ve gazilere yer vermeliyiz. Evet arkadaşlar, toplu taşıma araçlarında lütfen yaşlılara, hamilelere, engellilere ve ne yapacağız? Gazilerimize kesinlikle yer vereceğiz. Şimdi okuldaki araç ve gereçleri kullanmak hakkımızdır, doğru. Toplu taşıma araçlarında yaşlı, hamile ve gazilere yer vermeliyiz. Bu da tabii ki de doğru bir seçenek. Ortak kullanım alanlarına bilerek zarar vermek suç değildir. Bu doğru mu yanlış mı? Bunun cevabını bilen bir öğrencimizin ismini de buraya yazacağım. Haydi bakalım yorumlara yüklenelim. Kimler acaba bu soruyu doğru cevaplayacak? Ortak kullanım alanlarına bilerek zarar vermek suç değildir. Bakalım sorumuz doğru mu yanlış mı? İnanılmaz derecede böyle yorumlar geliyor. Bakın, bilerek suç vermek doğru mu yanlış mı diyor. Biz biraz daha yorumları bekleyebiliriz. Biraz daha yorumların gelmesini isteyebiliriz. Çünkü inanılmaz derecede öğrencilerimiz buraya yükleniyor. Bu arada like'lar hala istenilen düzeye ulaşmadı. Lütfen like'layalım ve yani yoklamaya da olup olmadığınızı bilelim. Ders sonu geldi değil mi? Arkadaşlar evet, şimdi bakalım. Ortak kullanım alanlarına bilerek zarar vermek suç değildir. Aksi, hayır arkadaşlar, yanlış. Ortak kullanım alanlarına bilerek zarar vermek suçtur. Ortak kullanım alanlarına bilerek zarar vermek suçtur. Bilmeden zarar vermek suç değildir diyebiliriz. Ama bilerek zarar vermek kesinlikle suçtur. Kamu malına zarar vermiş oluruz. Bu kişileri uyaracağız. Peki bakalım. Mesela aramızda kimler var? O Mirza Olgun. Mirza Olgun yanlış demiş. Mirzacığım seni tebrik ediyorum ve buraya ismini hemen yazıyorum. Mirza Olgun yanlış demiş. Mirzacığım yıldızla verdik sana iki tane ve seni tebrik ediyoruz. Ve başka kimler yanlış demiş bakalım. Elif Nur Tapar yanlış demiş. Adem Coşar yanlış demiş. Hatice Bilen yanlış demiş. Ali Durmaz yanlış demiş. İnanılmaz derecede yanlış diyen öğrencilerimiz var. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ödüllü sorumuz gelecek şimdi ve böylece yayınımızı tamamlamış olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuz.